Burada üç buçuk dört gibi çıktım. on iki saat yeter.
Osman, bana dört tane arkadaşının ismini söylesene. Yakın oldun. Yani daha fazla söylemene gerek yok.
Abi arkadaş ne ki amına koyayım. Arkadaşın amına koyayım.
Anlamadım.
Arkadaş dediğin kim ki abi?
Yani arkadaş.
Bir gün var bir gün yok.
Oğlum bu konuştuğun, görüştüğün, dışarı çıktığın biri yok mu?
Bir iki kişi var abi, onları da çok şey yapmıyorum.
Ney mesela isimleri?
Demiyorum.
Ha, siklemiyorum.
Evet. Ne yapacağım abi?
Dışarı çıkmıyor mu genelde?
Hiç çıkmıyorum.
O zaman sen bir asosyalsin. Yani asosyal demek sosyal olmayan.
Evet. Herkes böyle diyor.
Ama bunu çözmemiz lazım. Osman.
Niye?
Bu bir problem çünkü.
Zaten bu, bu iki hafta böyle şey, diğer türlü işteyim.
Hmm. Çalışıyorum, para kazanıyor mu peki? Kim veriyor eline maaşı?
Evet. Patron.
Patron kim?
Bir tane akraba. Ben onun dayısı oluyorum.
Yeğenin veriyor yani.
Evet. Çok değişik bir şey ama. Adam elli yaşında. Bana dayı diyor.
Diyecek tabi oğlum, herkes haddini bilsin amına. Oğlum siz nasıl bir Kürtsünüz amına koyayım?
Çok değişik bir şey abi.
Nerenin Kürdüsün sen?
Mardin.
Süryanilik var mı?
Yok.
Oğlum Mardin'in de şarabı ne güzel ya. Bilmiyorum biliyor musun da.
Mardin'in evleri de çok güzel abi.
Evleri, şarabı. Çok iyi. Demek öyle elli yaşında adam sana dayı diyor- diyecek tabii amına koyayım.
Vallahi.
Sana niye çerezci yaptık oğlum? Sen dayı diyecek sana bundan sonra amına koyayım.
Vallahi o öyle diyor diye herkes bana öyle diyor amına. Dayı gel buraya falan diyorlar bana ondan dolayı amına.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bu olay nasıl oluyor ya? Yani o elli yaşındaki adamın e,
Ben de onu çözemedim abi işte. Onu çözebilsem.
sen senin adın ne la gerçek adın? Ramiz Karaeski falan değilsin değil mi amına koyayım?
Ben Polat Alemdar'ım abi.
Usta.
Ve rahmetli Süleyman Çakır olayım.
Ahmet Süleyman Çakır. Nasıl kanka, ağır mı işin?